Stratejinin agalarının ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde size çocukluğunuzun efsanevi strateji oyunlarını yapan 1985 yılında kurulmuş olan Westwood Studios'u tanıtacağım. Hadi başlayalım. Birçok kişinin Command and Conquer oyunları serileri ile tanıdığı, öte yandan çok efsane Dune strateji oyunları yapmış bir firmaydı Westwood. Ayrıca bu dönemin strateji oyunları içinde altın çağı olduğunu söylesek çok da yanlış olmaz. Orkestral müzikler, film ara kesit sahneleri, güzel grafikler ve çılgınlık seviyesinde oynanan çoklu oyuncu modları ile gerçekten bir altın çağıydı. Firmanın rol yapma oyunları ve adventure oyunları da varmış. Ama adlarını duydum desem yalan olur. 2018 civarlarında yapılan son BattleTech oyununun ilk adımlarının 90'larda Westwood tarafından atılmış olduğunu duymak sizi şaşırtabilir. Öte yandan sizi daha çok şaşırtabilecek şeylerden biri dönemin Dune oyunları olmalı. Dune kitapları dünyanın en iyi bilim kurgu romanlarından biri olarak zaten üne sahipti. Fakat 1984'te yapılan film ve 2000'lerde yapılan dizi ile oyunları da bayağı ünlü oldu. Nitekim Westwood'un ilk RTS oyunu da 92 yılında çıkan Dune 2 oldu. 95 yılında ise hepinizin adını ezbere bildiğiniz Command and Conquer serisi hayatımıza girişini yaptı. Bazen yayınlarda bu karmaşaya denk geldiğim için bu konuyu açmak istiyorum. Command and Conquer serisi kendi başına bir evrendi. Daha sonra Red Alert olarak buna bağlı ama bir yandan da paralele sarkacak olan yeni bir evren geldi. Çok daha sonra ise Generals bambaşka bir evrenle geldi. Bunu aklımızda bulundurarak Tiberian Dawn ile başlayalım. Modern fütüristik bir dünyada iki grubun çatışmasıyla başladı seri. GDI ve Nod. Hikayesi gayet eğlenceliydi ve klasik RTS'ler gibi üs kur, kaynak topla ve düşmanı yok et mantığındaydı. Sevilen bir oyun oldu. Bir sene sonra yine ismini herkesin bileceği Red Alert hayatımıza girdi. Soğuk Savaş temasının özellikle filmlerde altın çağı yaşadığı dönemlerden biriydi. Oyunlarda da durum pek farklı olmadı. Red Alert Soğuk Savaş temasında efsane müzikleri ve eğlenceli hikaye moduyla çok güzel bir deneyimdi. Bir süre farklı tarzda oyunlar yayınladıktan sonra Westwood başarılı olan serisine geri dönüş yaptı ve tahmin edin ne oldu? Çok daha başarılı oldular. Önce 99 yılında Tiberian Sun çıktı. Hiç unutmam. Okul bahçesinde çimlere basmamaya çalışırdık. Tiberium tarlası olarak hayal ediyorduk çimleri. Hayatımıza nüfuz ediş şeklini böyle anlatmış olayım size. Hikayesi çok güzeldi. Film ara kesitleri vardı. Müzik konusuna videonun sonunda tekrar değineceğim ama şunu diyebilirim ki Frank Klepacki hayatımızın en iyi oyun müziklerini sundu bize. Grafikler de boyut atlamıştı. Ölçek olarak küçük olmasına karşın görseller realistik yapıya sahipti. 1 milyonluk satış yakaladılar. Hatta Red Alert çıkasıya 2.4 milyona ulaştı satış rakamları. Bu bir strateji oyunu için olağanüstü bir rakam diyebiliriz. Özellikle de günümüze kıyaslayınca. Üstüne yine bir sene sonra Red Alert 2 girdi hayatımıza. Efsane bir giriş sinematiği, özelleştirilmiş bölümler, film ara kesitleri, efsane müzikler vardı. Zaten gidişatı artık anlamışsınızdır. Ünlü aktörler eşlik ediyordu hikaye boyunca. Skorları Tiberian'a kıyasla çok daha iyi olmasına rağmen Satış rakamları daha kötüydü. İki oyunun da ek paketleri ana oyuna kıyasla birazcık sönük kaldı. Fakat yine de hoşlardı. Şimdi burada bir fren yapıp olayı baştan sona tartalım. Elinizde 4 tane efsanevi strateji oyunu var. Dune'ları buna katmaın. Tiberian'ı çıkartıyorsunuz ve neredeyse kopyası sayılabilecek grafiklerle Red Alert çıkartıyorsunuz. O dönem oyunculara, orkestral müziklere ve daha nicesine harcanan parayı düşünün. FPS oyunları bu kadar büyük giremiyordu mevzuya. Stratejinin altın çağıydı. Ama bilim kurgularda olduğu gibi Fallen Empire kıvamında kendi kuyularını kazdılar resmen. Tiberian Sun'dan sonra Red Alert grafik olarak birebir aynıydı. Diğer özellikler konusunda da yenilik getirmiyordu zaten. Yani elbet başka bir hikaye, başka bir tema vardı ama yeniden kaplama gibi önümüze konmuştu. Yine de epey bir satış yaptılar ve serinin kaderi maalesef devam etti. Niye maalesef kısmına değinmeden önce değinmemiz gereken efsane bir strateji oyunu daha var. Emperor Battle for Dune 2001'de çıkışını yaptı. Harita üzerinden oynanan ve savaşların RTS yapıldığı Total War kıvamında bir Dune oyunuydu. Kum solucanlarının dev gibi olduğu ve ekrana bir anda pörtlediği, grafikleri tatlı bir strateji oyunuydu. Hikaye modu yine diğer oyunlarla aynı özelliklere sahipti. 3 farklı hanedan ile oynuyordunuz ve hepsinin kendisine ait öne çıkan bir özelliği vardı. Notları fena değildi. Şahsen ben çok severdim bu oyunu. Harita üzerinden oynamak bambaşka bir keyif katıyordu bana. Şimdi gelelim civcivli zamanlara. Burada bir işletme nedir, büyüyünce ne sıkıntılar yaşar, bunun üstesinden nasıl gelir gibi konulara değinmeyeceğim. O çok farklı bir alan. Fakat 98 yılında EA tarafından satın alınan firma 2003 yılında artık EA Stüdyosu ile birleşmişti. Bunun önemli bir sebebi olarak son yapılan oyunlar olan Command and Conquer Renegade ve Earth and Beyond gösterilse de maliyeti yüksek oyunlar konusunu yine açmak isterim. Bu skalada yapılan oyunları çok uzun bir zaman boyunca görmeyeceğiz çünkü. Dijitalleşme geldiğinde bile oyunların birçoğu film ara kesit ve orkestral müzikler eşliğinde motor yenilemesine giremediler. Çok maliyetli bir durum bu. Her neyse, Renegade benim için keyifli bir oyundu. Fakat stüdyonun ilk FPS oyunu olarak istenen etkiyi yapamadı. Skorları da ortalama üstünde kaldı. Üstüne gelen Earth and Beyond ile denenen MMORPG çok büyük bir atılım yapamadı maalesef. Herhalde bu sebepten olacak ki EA sonunda kendine kattı Westwood'u. Birçok çalışanı da işten çıkardı. Efsane oyunlarla hayatımıza giren Westwood'u burada yitirdik maalesef. Peki seriler? Serilerin hakları EA üzerinden devam etti. Hepinizin bildiği üzere efsane oyun Command and Conquer Generals 2003 yılında çıkışını yaptı. İlk oyunun içeriksel eksikliğini ek paket çok güzel bir şekilde tamamladı. En iyi strateji oyunu ödülü bile aldı. Buraya kadar olan oyunların hepsinin hala daha çoklu oyuncu moduyla farklı farklı komünitelerce oynanması ve yamalanması söz konusu. Generals'ın kaderi 2011'de Generals 2'nin yapımıyla mühürlendi. Kapalı alfa testinden sonra oyunun yapımı iptal edildi. Tekrardan bu oyuna dönüleceği söylendi fakat dönülmedi. En güzel duygularımızın katili EA, 2007'de Tiberian serisini 3. bir oyun yaptı. Command and Conquer 3 Tiberium Wars olarak gelen bu oyun grafik ve oynanış olarak güzeldi. Eski ihtişamından biraz uzak olduğunu söylemek mümkün. Bu seriyle beraber 3. oynanabilen ırk olarak uzaylılar eklenmişti oyuna. 1 milyon üzerinde bir satış yaptı ve notları iyiydi. Ek paketinin harita üzerinden oynanabilir modunu bilhassa ben çok sevmiştim. Fakat ek paket biraz sönük kaldı. Daha sonra 4. oyun ile serinin de kaderi mühürlendi. 2010'da çıkan 4. oyun, oyunun geçmişini hiçe sayan çok sıkıcı bir oynanışa sahipti. Notları fena olmasa da hikaye modunu yerden yere vurmuşlardı. 2012'de koca RTS serisi oldu mu size browser tabanlı oyun? Bir süre oynadım ama çok geç gelmiş bir oyundu. O tarihe kadar bir sürü oyun oynanmış ve eskitilmişti. Klan Savaşları, Travian, Omerta, Crimes, O-Game gibi oyunlar çoktan popülerliğini yitirmeye başlamıştı bile. Nitekim bir seriyi daha kaybetmiş olduk. 2018'de mobil bir oyun daha denemişler ama hiç oynamadım. Red Alert kanadında ise 2008 yılında 3. oyun çıktı. Soğuk Savaş temasına bir de Japonya eklenmişti. Hikaye bir zaman yolculuğu ile değişikliğe uğrayan dünyayı ele alıyordu. Enteresan sayılabilecek kıvamdaydı. Müzikler yine güzeldi. Görselleri de benim için yeterliydi. Fakat çoklu oyuncu deneyimi pek hoş değildi. Dengesi gelene kadar ciddi bir dengesizlik söz konusuydu. Oyunun notları iyiydi. Oyunla ilgili en büyük skandal ise kutulu alanlara oldu. Kod eksik yollanmıştı. 19'lu olarak yollanan kodların son numarasını elde etmek için EA'ye ulaşmanız gerekiyordu. Daha sonra durumu kolaylaştırdılar ama yine de büyük bir rezillik diyebiliriz. Üzerine bir ek paket çıktı fakat bence bayağı sönük kaldı. Bir seri daha böylece mühürlendi. Böylelikle hayatımızın efsanevi oyun serisi bütün kolları kesilmiş şekilde kaldı. Konunun EA ile karıştığının farkındayım. Fakat Westwood'dan ayrılan tayfa bir stüdyo daha kurdu. Petroglyph olarak geçen bu firma 2006'da efsane oyun Star Wars Empire at War ile karşımıza çıktı. Bu oyun Star Wars hayranları tarafından hala keyifle anılan bir sürü mod desteğine sahip çok keyifli bir oyundu. Universe at War adında yeni bir seriye başlamak istediler ama çok tutmadı. Üzerine 2015'te Grey Goo adında StarCraft'ı andıran bir oyun denediler. İyi notlar aldı fakat çok da başarılı olamadı diyebiliriz. 2020'de ise Command and Conquer Remastered çıkarıldı. Bana göre başarısızdı. Çünkü eski strateji oyunlarının ölçekleri küçüktü abi. Yıllarca gelişmiş bir alanda o alanın temeli sayılabilecek bir oyunu grafikleri cilalayıp salarsanız o oyun göze batar. Mod desteğinin ve çoklu oyuncunun önünü açtılar. Red Alert 2 ve Tiberian Sun için bir remaster daha geleceği söylendi fakat henüz bir gelişme yok. Ve gelelim firmanın son bilinen oyununa. 2023'ün Mart ayı sonunda çıkacak olan 1. Dünya Savaşı temalı The Great War Western Front'u duyurdular ve demosunu oynamıştık. Oyun keyifli bir harita üzeri deneyim sunsa da kısa sürede monotonlaşacakmış gibi duruyordu. Yine de oyunun tam sürümünü oynamadan pek bir şey demek istemiyorum. Bütün Command and Conquer oyunlarında olduğu gibi bu oyunun da müzikleri Efsanemiz Frank Klepacki yapıyor olacak. Umarım firma remaster yerine remake yaparak Red Alert 2 ve Tiberian'a yeni bir boyut kazandırır. Yine umarım ki Generals da bundan nasibini alır ve rahatça çoklu oyuncusunu oynarız. Generals oyunun Evolution modu ile Red Alert 3 motorunda oynamak mümkün. Fakat yine de o keyfi pek veremiyor. Bütün bu efsaneleri hayatımıza sokup güzel bir 90'lar ve 2000'lerin başını bize sunduğu için Westwood'a ve kısmen EA'ye teşekkür etmek lazım. İlk bölüme gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Üçüncü bölümde adım <clears throat> bir sonraki bölümde görüşmek üzere.